Çocukluk yıllarımızda buralarda su yeterli idi. İmece usulü köy meydanına getirdiğimiz sularla yaranmıştık. Kuyularda sular vardı. Her geçen yıllarda sular azalıyor. Hele son yıllarda artık menbalar da kuruyor. Kuyulardaki sular da azalıyor.
Çocukluğumdan beri zaten e, süregelen bir su sıkıntısı var ama özellikle bu yani dört beş sezondur, yaz e, sezonları özellikle çok büyük bir su sıkıntısı yaşıyoruz. Hani yedi gün boyunca hiç su gelmediği günlerimiz çok oldu.
Herkesin evinin önünde kuyu var. Ha, kuyu bol burada. Herkesin ama bir içme suyuna bizi mahkum ettiler. Palamutbükü'nden deniz suyu. Ne yıkanıyor, yıkanılıyor, ne yemeklere kullanılıyor, ne bilmem ne. Herkes millet mide hastasına kardı. Bu Yazıköy'de su sorunundan.
üç dört yıldır su sorunumuz var. Gel, sularımız ak gelmiyor. Kuraklıktan dolayı yağmur yağmadığı için artı oldu bitti sularımız gelmiyor zaten. Su, taşıma suyuyla geçiniyoruz. Eskiden vardı, dışarıda sularımız akıyordu, çeşmelerimiz var, oralar akıyordu. Eskiden burası çeşmeymiş. Adı da Durmuş Çeşmesi'ymiş. Yıllardır akmıyor.
Eskiden bu çeşmeler, köy çeşmeleri vardı. Onlar akıyordu. Onlar da akmıyor iki senedir. Köyümüz susuz. Yeterli bahçe yapamıyoruz. Ağaçlarımız kurudu. Zeytinlerimiz bu sene susuzluktan olmadı. Yağmur yok. Sulamaya suyumuz yok.
Üç senedir yağmur yağmadı. Yağmur yağmayınca kuyularımızda sula indi aşağıya, su kalmadı. Eğer artıncan olmasa, şu artın sondajda olmasa içecek suyumuz yok. Eski tarihi kuyularda bilen hiç su yok.
Sonbaharımız bitmiş, kışa girmişiz. Halen daha yağmur sorunundan bizim sularımız da bana kaynayacak. Durum bu. Başka bir şey yok yani kuraklıktan. Ha, bu kuraklık hem memleketi etkiler hem vatandaşı etkiler. Başka şey olmaz.
Yazıköy çok su, sulu yer ama işte bu mezarlıklar benim olduğum yerler var ya, elli dönüm bahçe yapardım ben o Yazıköy kabirliğine. Kavun karpuz yapardım ben. yirmi beş kilo gelirdi karpuzun bir tanesi, yirmi yedi kilo gelirdi.
Şimdi artıncan çoğalınca her tarlada artıncan var. E, su bolken iyiydi. Şimdi denize yakın olan yerde zaten tuzlu su çıkıyor.
Yani e, mecbursun suyu daha yukarıdan getireceksin. Böyle hep böyle idare edelim. Bırak.
Köyümüzde suyumuz yok. Suyumuz yetersiz. Yağmurla da az yağıyor. Bunu düşünmeleri lazım. Belediye mi düşünecek, büyük baştakiler mi düşünecek, ne yapacaksa düşünüp bizim bu su sorunumuzu çözmeleri lazım. Biz köyde susuzuyuz. Kuyularımızdaki sular da çekildi. Bahçelerimizi e, sulayamıyoruz. Su gelecek değil, Karaköy'ün suyu ne zaman bağlanacağını bilmiyoruz. Gelse de bağlansa sevineceğiz.
Yağmur yağacak ki sular olacak. Yağmur yağmadığı için de su olmuyor. Yağmur yağmazsa su olur mu? Şu betonlaşmayı bitirsinler. Yağmur e, ev, sularımız olsun. Beton yığını çok çoğaldıkça e, bütün Türkiye genelinde bu susuzluk olacak. Beton yığını oldu memleket.
Kaynaklarımız tükendi. Yani doğal kaynak suları da yok artık çünkü yağmur da çok geç geldi bu sezon. Ama tabii ki de elimizde olan suları da çok israf ederek kullandığımızı düşünüyorum. Özellikle yağmur suyunu depolanmak gerekiyor bence. Yani bu yağmur suyunun depolanması gerektiğini düşünüyorum. Yollarda da sürekli bir su çalışması var ama altyapının da çok iyi yapıldığını düşünmüyorum. Çünkü sürekli bir yerde patlak oluyor. Hani iki günde bir mesela aynı yerde patlak oluşabilir mi? Ama oluşuyor.
Bu kuraklıklar böyle gidiyordu. Önlem alınması gerekirdi, geç kalındı. Şu andaki çalışmalara bakıyoruz, onlar da çok yeterli bir çalışma değil. Yani daha geniş bir havzadan su arayışlarını bulmak lazım. Biz doksanlı yıllarda bir çalışma yapmıştık. Müzingit'te bir menbaımız vardı. Oradan bu köye üç yıl içerisinde Allah razı olsun o günlerde çalışan, bizlere yardım edenlerin hepsine teşekkür ediyoruz. üç yıl içerisinde köyümüze o Müzingit menbaasından şebeke suyu geldi. Ancak e, biz iki dönem kalmıştım ben, seksen dokuz doksan dokuz dönemi. E, o dönemlerdeyken buradaki su buralarda nispeten tam yeterli değildi ama oraya oraya veriyordum. doksanlı yıllardan sonra, iki bin yılından sonra her geçen yıl biraz daha azaldı. Son günler hepten gitti.